Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda White Tiger'ın mistik dağılım ustalığıyla ne kadar etkili olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Biraz sonra gireceğim yer sadece beta serverına özeldir ve ana oyunda bulunmamaktadır. Hatırlarsanız Kuşala'yı da burada denemiştim arkadaşlar mistik dağılımını test etmek için. Daha doğrusu mistik dağılım değil de takviye açanlara karşı test etmek için de. Ee, ama şimdi burada White Tiger'ın mistik dağılımını test edeceğim. Ee, şimdi girişimizi yapalım. Evet, yedi yıldızlı rütbe iki White Tiger. Şöyle e, Drax tarafına gideceğim. Orası bizi Cosmic yoluna götürecektir. Daha doğrusu Cosmic Boss'una. Şimdi iki tane Drax dövelim arkadaşlar. Burada takviye yok. Sadece Drax'ın hiddetleri olur. Aynen yüzde iki yüz saldırı ve saldırı ve sağlık ve ekstradan da yüzde yüz sağlık var. Evet, White Tiger'la başlıyoruz. White Tiger'ın stat fokusuna bu arada e, özel saldırı olur, kritik darbe olur. Hepsini verebilirsiniz. Özel saldırı yerine mesela şey de verilebilir. Kritik hasar puanını arttıran e, özellik de verilebilir. Çünkü düz vuruşları da güzel hasar veriyor. Ama bu tercih meselesi, yani değişir. İkisi de olur bence. Şimdi burada bir şey denemiyoruz tabii ki. O yüzden Drax'ı hızlı indirmeye çalışıyorum. Normalde önce L bir atılmalı yoksa. Ama bu bunun canı az olduğu için çok bir kasmadım kendime. Ve mistik ustalıksız oynadık. White Tiger'ın süper yeteneğini hatırlayın. Rakibin canı yüzde on beşin altına indiği zaman bizim de olur. Ya rakibin ya bizim canımız yüzde on beşin altına indiğimiz zaman tüm güç, tüm gücümüzün yüzde yüzünü dolduruyoruz belli bir süre altında. Ee, iki yüz kopya ise altı saniyede dolduruyor. Böyle doksan yüz kopya ise sanırım dokuz on saniyede falan dolduruyor. O yüzden doksan yüz kopya yeter bence. Şimdi yüzde dokuz yüz sağlık basılmış Drax'a gireceğiz. Efsaneler Diyarı'ndakinden biraz daha güçlü buradaki. Yani Efsaneler Diyarı sağlık barlarından diyelim daha doğrusu. Evet. Şimdi burada bunu bakalım nasıl indirecek. Yine mistik dağılım çalış söz konusu değil tabii. Sadece daha fazla sağlık indirmesini göreceğiz White Tiger'ın. Bir de Kitty gibi adamın üstüne koşmamız lazım şu e, isabet pasifini almak için. O yüzden acele etmeyin. Yavaş yavaş oynayın. Tabii özel saldırısını atmıyorsa sinir bozucu olabiliyor. Ay, önce L, L ikimin dolduğunu fark etmedim. Önce L bir atmak gerek biliyorsunuz. Neyse, engellenemez tetiklenmedi. Şimdi iki kere L bir atarız mesela. İşte böyle. Şimdi engellenemez de olacağız. Ah, önce o bastı özel saldırıyı ama. Üstüne koşarken basabiliyor. Evet, iki hiddetimizi aldık. Tekrar L bir atarak. Şimdi devam edelim.
Bir hiddetimiz gidebilir. Engellenemez açmayacağız. Tam engellenemezin dolum süresi gelmek üzereyken geldi çünkü ne yazık ki. Evet, attım bir daha. Açacak engellenemezi. Ve bitirdi. yedi yüz K canı ne kadar sürede aldı? bir dakika on beş saniyede aldı yedi yüz K canı ve bunların L üçü de var arkadaşlar. Hiç özel saldırı üç sorunu olmuyor fark ettiyseniz. Evet, gelelim büyük boss arkadaşlar. Groot. Groot'u nasıl döver tahmin edebiliyor musunuz? Groot'un sürekli açacağı, e, takviyelerden ve mistik dağılımdan ötürü. Kaç canı olduğuna zaten siz bakın Groot'un. İşte Kuşala'yı bunda denemiştim arkadaşlar. beş milyon canı var buradaki Groot'un. E, yüzde sekiz bin sağlık basılmış resmen buradaki karoda. E, Kuşala çok efektif almıştı buradaki Groot'u ama bir sorun vardı. Kuşala'nın sürekli L üçü doluyordu Groot'un takviyeleri yüzünden mistik dağılım beş olduğu için. Ama White Tiger'ın L üçü kitli. Biliyorsunuz siz L üçü ağır saldırı yükleyerek atabilirsiniz. White Tiger'a sadece bu muhteşem bir özellik. White Tiger'ı muhteşem yapan özelliklerden biri. Hatta ne muhteşem, mükemmel yapan özelliklerden biri. Ama tabii Kuşala gibi, e, White Tiger'ın bağışıklığı olmaması çok üzüyor gerçekten. Şöyle Kuşala'ya baktığımızda çünkü Kuşala'nın kanama ve yakma bağışığı onu işlevsel de yapıyor. Kanama ve yakma bağışığı var Kuşala'nın ama White Tiger'ın sadece, e, etkisiz bırakma bağışığı var. Yine Kuşala'yı işlev konusunda bir tık üstün görüyorum, e, White Tiger'da ama White Tiger'da güç kontrolünde yani Doom kadar iyi olmasa da gene iyi. İ-, gene güç kontrolünde Doom kral tabii ki ama White Tiger'ın da çok güzel, efektif güç kontrolü var. Şimdi başlayalım. Ve takviye açan bir mistik. Etkisiz bırakma bağışığı takviye açan bir mistik. Bu da onu özgün yapıyor. Evet, bakalım Groot'u nasıl dövecek şimdi? Tek seferde alabilecek miyiz bakalım. Kuşala gibi öyle, e, sakin değil. Bununla agresif oynamak lazım. E, size bir görev arkadaşlar. Bu dövüşte White Tiger kaç tane özel saldırı atacak onu saymanızı isteyeceğim. Çünkü, e, Groot'un özelliklerinden ötürü, e, çok rahat L ikimizi dolduracağızdır. E, bu yüzden L üçümüz de dolmayacak. Biliyorsunuz White Tiger'ın L üçü sadece ağır saldırı atarken çalışıyor. Onun dışında hep L ikimizi atabileceğiz. Şimdi mesela hemen doldu L ikimiz bakın. Kuşala'da kötü yanını söylemiştim zaten. Onda L üçü her dakika atmak zorunda kalıyorduk ama bunda her dakika L iki atabiliriz. Dolar dolmaz atıyorum. Her dakika I am Groot'a giriyor zaten. Ah, geri çekilmiştim, zamanında olmadı.
Ne çok bloğa sarılıyor değil mi? <laughs> Tabii öyle olacak. Bunun bir iyileşmesi eksik biliyor musunuz? İyileşme yapabilir aslında ama rakibin iyileşmesi yapması lazım onun için ve rakibin kanaması lazım. Anca öyle olur. Mekanizması biraz Ghost'a benziyor. Böyle yani animasyon diyelim daha doğrusu. Ghost gibi tekme atıyor falan. Orta saldırısında. Andırıyor yani. Bazen basmayı beceremiyorum özel saldırı tuşuna. Bakın gene basamadım.
Ve bitti. Kaç özel saldırı oldu arkadaşlar? Saydınız mı? <laughs> altı dakikada beş milyonluk canı aldı gördüğünüz gibi. E tabii ki bu çok istisnai bir dövüştü. Groot gibi deli gibi takviye açan birisi tabii White Tiger'ın gücünü coşturdu. Ama siz buradaki mesajı aldınız yani. White Tiger e, deli gibi güç kazanabileceğiniz mistik ustalığın çok etkili olacağı dövüşlerde yani L üç problemini yaşatmıyor size arkadaşlar. Böyle mükemmel bir avantajı var White Tiger'ın. Rakibin güç kilidini de sürekli bu arada L bir ata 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 da e, yani gücünü sürekli L bir ata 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 çalabilirsiniz. İlk L bir attığınızda çalıyor, ikinci L birde çalmıyor. Ama siz bunu döngü yaparsanız mesela e, ikinci atacağınız L bir rakibin L üçünü doldurmuyorsa sürekli rakibin gücünü de çalabileceksiniz. Öyle de güzel bir güç kontrolü var White Tiger'ın. Mesela Groot'la hiç L üç sorunu yaşamadım arkadaşlar. Hiç L üçü dolmaya yakın olmadı. Mükemmel çalıyor gücü çünkü. E, beş hiddet olduğu zaman üstünde. Tabii hiddet sayısına göre değişiyor o. Evet. Ve bu haritayı da tamamladık arkadaşlar. beş buçuk milyonluk can aldık valla White Tiger'la. Yorum sizindir. İşte böyle bir hero. White Tiger işlev açısından da. Tek eksiği bağışıklık dediğim gibi. Evet, bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.